YouTube'dayız. Herkese yeni videodan merhaba. Bugün yine beraberiz ailecek. Şimdi çıktık evden. AVM'ye gideceğiz. Orada biraz dolanacağız. Bir şeyler bakacağız.
Yine temizlik malzemesi karşılıyor bizi.
Evet. Annemlerin son günü bugün. Yarın dönüyorlar. Öyle. Bu yakışıklıyla son günümüz.
Kendine bakıyor da
<laughs> Yakışıklı tabii. Böyle. Sen çıkmıyor musun bu boydan Çınar Ayaz ya? Bu boydan da Alper'in kafası gidiyor. Bizim burada yakınlarda bir AVM var, ona gidiyoruz. Geçen sefer Flo'da bir indirim vardı, ona bakacağız. Onun dışında benim birazcık kozmetik eksiklerim var. Kahverengi göz kalemim bitti. Onu da hep kullanıyorum yani. Elim ayağım. Benimki akmıyordu. Şu an evdekiler akıyor. O yüzden de onu almak istiyorum. Yaz aylarında gözümüzü çok kısıyoruz ya, hemen buralarıma bulaşıyor bunlar. O bulaşmıyordu. Sürdüğüm gibi kalıyordu. Onu alacağım. Bir de pudram kırılmıştı. O yüzden pudra alacağım. Böyle bakalım neyde indirim var falan bir dolanalım. Alper'in de gözlüğünü bir şey yapacağız. Söyleyeyim mi? Kırdığımı.
Sen ne istiyorsun?
Alper'in gözlüğünü kırdım ben. O yüzden yapıştırdık ama birkaç kere daha kırıldı üstüne. O yüzden artık yapışmayacağını düşünerekten bir de gözlük bakalım diyoruz. Camına göre gözlük bulabileceğiz mi? Alper'in göz numarası biraz yüksek olduğu için camı birazcık masraflı oluyor. Camı da iyi olduğu için o yüzden cama göre gözlük bulursak cam yaptırmayıp cama göre gözlük çerçevesi alacağız. Gözlük dediğim.
Merhaba.
Evidea'ya geldik. Ben biraz kendimi kaybetmişim şimdi geldiğiniz aklıma. Böyle şeyler var. Çok güzel bence bunlar çocuklar için. Böyle. Aynalarla mı ilgileniyorsunuz? Böyle tablolar var. Ben evimdeki tabloları buradan almıştım. Küçüklerden. Şöyle. Ama set halinde satılıyordu. Böyle büyükler de var güzel. Şu haritalı olan güzelmiş.
Yorulunca falan öyle yapıyor.
Şu renkli aynayı sevdim. Bunlar da çok güzel. Benim evimde alan yok böyle şeylere. O yüzden almıyorum ama beğeniyorum böyle şeyleri.
Mumlar. Bu mumlar da çok güzelmiş böyle fiyatları da. Şu şekilleri falan beğeniyorum. 100 liraymış. Evet. Ev dekorasyonu böyle minik şeyler var burada. Güzelmiş. Şöyle oynasa daha güzel, oynamıyor. Değil mi? Elimizdeki saat de buradan.
Ezan.
Bu arada bir tane belki hatırlarsınız.
Nereden biliyor?
Buradan almıştık. Evdeyi seviyorum. Her şey var. Şunlar da mesela güzel. Şunu beğendim. Değişik. Alper'le Çınar Ayaz da beraber takılıyor.
Çınar Ayaz benimle takılmayı seviyormuş.
Ben de seviyorum. Ne olacak? Yapay bitkiler var ama ben sevmiyorum. Tozlanır falan. Böyle güzel paspaslar var. Kapı önü. Bizim yasak sitede. Alamıyorum o yüzden. Yani yasak dedim, kapının önünü temizledikleri için zor oluyor onlara. O yüzden kapının önüne bir şey koyamıyoruz. Paspas dahil. O sebeple alamıyorum. <laughs> Çok tatlı. Böyle şeyleri beğeniyorum. Evde güzel gözüküyor böyle dekorlar. Çamaşır sepetleri. Benimki şuna benziyor ama fermuarsız. Böyle hasır sepetler var. Fiyatları bu şekilde.
Şeylere benziyor.
Salonda
Bunları saksılara koyunca da güzel gözüküyor bence. Fiyatları bana yüksek geldiği için kendim yaparım diye almadım. Ve hala yapmadım. Ama yaparım bir gün yani. Boş kaldıkça. Böyle şu şekilde lambaderler de var. Şu tarzda isterseniz. Böyle abajurlar da var. Çeşit çeşit. Mesela kalp şeklinde var şurada. Şunlar tatlı, kibar. Güzel modeller var. Evleneceklere tavsiye olsun bence. Evidea'da geldiğinizde birçok şey bulabilirsiniz. İçinde bayağı bir şey barındırıyor. Ütü masası da var. Askılık da var. Böyle abajurlar, lambaderler, ışıklar. Her şey var yani. Böyle hatta bu lambalarınızda ışık bile satılıyor yani. Her şey var. Mutfak eşyaları da var. Bardak, çanak bu. Züccaciyeci ürünleri de var mesela. Yeşillik kurutucular da var. Ben onu da buradan almıştım. Bardak tabak da buradan alabilirsiniz. Bazen işte Paşabahçe'nin ürünleri de oluyor. Değil mi? Her şey var.
Evet.
Biz evlenirken birçok şeyimizi buradan almıştık. Seviyoruz.
Galiba.
Hı hı. Fırın mesela eldivenim, mutfak önlüğüm de buradandı.
Güzel süsler de var da.
Evet, dekorasyon açısından da iyi ama biz çok fazla kullanmıyoruz. Ayaz da oynuyor işte. Şu şekilde. Şurada masa sandalyeler de var, dolaplar da var. Hani teknoloji de var mesela, ütü masası falan da var. Şu şekilde balkonunuza, mutfağınıza almak isterseniz dünya şeklinde de mesela aydınlatmalar var. Döndüremedim. Şu güzel mesela, bence değişik. Fiyatı 764. Böyle sandalye çeşitleri var. Burada mesela TV üniteleri de var. Hani fiyatı belki birçok yere göre uygun da olabilir, aynı da olabilir ama seçenek olur size. Şu şekilde. Hani banyoya falan alabilecek dolaplar bunlar. Gördüğünüz gibi ütüler var. Kettle, çaydanlık. Burada da mesela hala dolaplar var. Kettle'lar, çaydanlıklar, kahve makineleri. <laughs> Mesela Homend'in şu bence güzel. 1500 lira. Mesela Shivo'nun da şeyi var bu. Türk kahve makineleri de var. Kahvesini ben makineninkini sevmiyorum. Cezvede kendim yapmayı tercih ediyorum. O sebeple almıyorum. Burada mesela mutfak ürünleri, burada süpürgeler de var. <laughs> Her şey var. Böyle saç kurutma, şekillendirme, çaycı, tost makineleri. Ekmek kızartıcısı tatlıymış. Böyle her şey var. Bu da var, bu da var diye göstermek istemedim. Her şeyi tek tek bu da var, bu da var diye gösterdim ama <laughs> anlayacağınız üzere her şey var. Seviyorum ya burayı gezmeyi ben. Her şeyi görebilmek güzel yani. Eksik için gelip başka eksiklerinizi de buradan tamamlayabilirsiniz. Bilmeyenler için söylüyorum. Belki bilenleriniz vardır zaten ama bilmeyenler için de faydalı olur diye düşündüm. Şunlar duvar kenarlarına güzel oluyor. Güzel bir aydınlatma ve eve şey veriyor. Bir ahenk veriyor. Bunları seviyorum. Belki daha sonra alırız. Ayakkabılık düzenleyicilerden var. 17.90'mış. Bir de şöyle kutu şeklinde olanlar da var. 50. Bu ütü büyüdükçe fiyatı da artıyor. Belki düşünürsünüz. Ve banyo, mutfak için bunlardan var. <laughs> Şöyle set şeklinde satılıyor bunlar. Şunlar mesela güzel. Ben buradan almıştık diye hatırlıyorum. Şunun yuvarlak olanıydı galiba bizim modelimiz. Mesela şu ahşap olan güzel.
Ama ne oldu? Kırıldı mı? Ne oldu? Bir şey olmuş.
Şey ya, bizim aldığımızın şu kısmı bir süre sonra işte rengi atıyor, bozuluyor yani. Öyle oldu. Çoğunlukla öyle oluyor diye düşünüyorum. Şu ahşap olanı beğendim ben. Şu krem ahşaplı olan çok güzel bence. Fiyatı 850 liraymış.
Değil mi?
Evet.
Ne diyorsun, ben şunu çok beğendim.
Güzelmiş, ben de beğendim. Burası tahta.
Nereden buldun onu?
Bir yerde <laughs> denk geldi.
Evet, tahta olduğu için.
Şu da mesela çok şık bence.
Fena çarpıyor. Elektrik gibi.
Evin minik detay alışverişlerini ben daha çok seviyorum bu tarz. Burada makyaj aynaları var. Ben istiyorum aslında bir tane de. Oturarak makyaj yapabilmek için. Ya almıyorum nedense. Organizer düzenleyiciler de var. Raflar olsun banyo için. Şöyle mesela bunlara makyaj malzemelerinizi koyup kat kat yapıp kaldırabilirsiniz. Güzel alternatif şeyler var. Bulamadığınız olursa aklınızda olsun. Sevdin mi burayı? Her şey var değil mi? Evet. <laughs> Hadi girelim. İlk önce buraya girdim. Bir fiyatlara bakacağım. Karşılaştıracağım. Şu BB Concealer'ı kullanıyorum da ben. 02.
Oraya girersek eğer şunu sana vereceğim. Emanet edeceğim.
Benim bu az kaldı. İyi, 136'ya düşmüş, alalım mı? Bunlar değil ama şunların kahverengisi. Şu galiba. Hoş bulduk. 132. Ha, bunun fiyatı ne kadar? Şu mu oluyor? Buradaki etiketler onun değildi. Şunu da severek kullanıyorum. Bu da biraz indirime düşmüş.
Ben ürüne bak.
Not ve pastel yan yana. Şimdi benimki şunlar. Bak bu da 179. Bu da 179.
Bu da 179.
Şimdi pastele bakacağım. Ama burada mı kalemleri bilmiyorum. Yani şu pudraların pembesini kullanıyorum. Bunlar ne? Bunlar bronzer falan. Bu. Pudra şurada bir yerde olması lazım. Ya 53'tür diye düşünüyorum. Bu bununsa bunun fiyatını bilemiyorum. Bunu aldım. Şöyle. Bunu da aldım. 141,75. Bir de Alper'i zorla ikna ettiğim lip gloss'u aldım. Bunu ama Alper gördü. İlk başta dedi ki beni almaya ikna edemezsin.
Ben gördüm ya.
Evet, beni ilk başta dedin ki beni dedi.
Hayır, öyle bir şey demedim. Hep yalan kameralara söylüyorsun.
Kocam şu an kendisi yapıyor. Dedi ki lip gloss almaya beni ikna edemezsin dedi. Sonra kendisi kasada gördü ve aldık. 35'e düşüyormuş eve de. Kasa arkası ürünlerde. Meyveli. O yüzden aldım, deneyeceğim.
Şimdi burada Tea Shop'ta tekrar bir bubble tea soracağız. Umarım vardır. Çınar Ayaz çok istiyor. Çınar Ayaz'ın şansına da pipet kalmamış. Biz bir sorduğumuzda bubble tea yoktu. Bir sorduğumuzda pipet yoktu. Şimdi yine sorduk, yine pipet yok. Üzücü bir durum ya. Neyse artık Ankara'ya gidince deneyecek. Şimdi Flo'da indirim vardı geçen geldiğimizde, ona bakacağız. Her yer okula dönüşle ilgili dolmuş durumda. Burada da her yerde okula dönüş tabelaları var ve kalabalık. Herkes okula dönüş alışverişine başladı. Annem de dönünce başlayacak. Bakalım. Onun dibini yiyecek işte. Öyle yapacağız.
Anladım. Çocuk için.
Şöyle.
Teşekkürler.
Gene pipet alalım. Suyunu pipetle içersin. Dibini şey yaparız.
Belki içebilirim.
Yok öyle içemezsin. Şimdi aldık.
O yüzden pipet yok deyip duruyorlar.
Sadece çilekli varmış. Limonataya çilekli bubble aldık. Pipet de aldım da suyunu içsin diye. Onlar da soruyor nasıl içecek pipetsiz.
Aynen.
Çınar Ayaz'ın gönlü olsun diye aldık. Normalde ben biraz gıcık oldum. Her geldiğimizde pipet yok.
Limon kokuyor sadece.
Neyse eve gidiyoruz. Bu ve bir tane daha modeli oluyordu. Onu seçtik. Takılıyor şimdi, bakalım olacak mı?
Takıldı galiba.
Evet oldu galiba. Gözlüksüz böyle arkadaş. <laughs> Bakalım tek camı takıldı. Deneyeceğiz. Görünce belki ne olacak.
Şey sorunsuz mu takıldı?
Evet.
Çıkma ihtimali olur mu?
Yok. Orada son.
Nasıl sence?
Bence güzel. Sadece bir yamukluğu var. Onu ayarlarız. Şurası daha yukarıda duruyor.
Aynen.
Onu da cam takınca oturacak. Ha, cam ağır ya.
Öbürü şapkalı, öbürü şey cam olduğu için.
Evet.
İyi gibi ya.
Bence iyi, evet. Beğendim ben.
Diğerini de takalım, ayarlamasını yapalım, alalım.
Tamamdır. İyi, sevindim.
Hı.
Benim yüzümden kırıldığı için suçlu hissediyordum. Olduğu için memnunum. Beşinciye mi kırıldı?
Galiba
Beşincinin sebebi de benim. Nasıl olduğunu açıklamayacağım. <laughs> Sır. Belki Alper anlatmak ister, bilmiyorum. Sevindim ya. Rahatladım. İçimden bir şey kalktı. Beğendim de ben. Bence güzel oldu. Eve doğru geçiyoruz. Bir kısa markete uğrayacağız. Lavaş alacağız. Akşama lavaş pizza yiyeceğiz. Oraları artık gösterir miyim bilmiyorum.
Yürü be polis be.
Şimdi eve geçiyoruz. Çınar Ayaz'ı bir havuza götüreceğiz. Alper'in gözlüğünü değiştirdik. Eve geçince göstereceğim. Evet.
Hı hı.
Alper'in yeni gözlüğü hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Diğeriyle çok benzer. Bakalım şöyle. Beğendin mi?
İyi. Beğendim.
Evet. İnşallah bir daha kırmayacağım.
Bu daha sağlam. Umarım kırılmaz. Yıllardır kırılmıyordu zaten de Zahide sağ olsun kırıyor.
Evet.
Dirsek mirsek atıyor ya.
Hayır ya, gören seni dövüyorum sanacak. Yani insanlar boğuşuyor ya, hani böyle oynuyorlar ediyorlar. O sıralarda Alper benden kaçmaya çalışırken ben de onu yakalamaya çalışırken çarpıyorum yani gözlüğüne. Bir kere kırılınca da ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci çok kolay oldu.
Ha, camı aynı, sadece çerçeveyi değiştirdik.
Ha evet, o yüzden kolay oldu. Aslında zordu. İlk önce Atasun'a girdik. Bunu şikayet etmek istiyorum bu arada. İşte şey, o daha kayar, şöyle olur, böyle olur. Hani bir şey yok, yapmak isteme yok. Oradan çıktık, sonra özel bir optiğe girdik. Orada dediler ki işte gözünüze göre çerçeve deneyelim, bulabilirsek. Önümüze 3 tane çerçeve koydu mesela. Hani orada da ilgilenmeyebilirlerdi ama Atasun'da da aynı ilgiyi görebilirdik diye düşünüyorum. Daha öncesinde gözlük camını orada yaptırmıştık.
Hı hı.
Neyse yani sonuç olarak halledebildik böyle.
2 yılda garantisi var, bakalım.
Evet. Galeri Optik diye bir yerden almışız. İlgi alakadan bayağı memnunuz. Bayağı bir uğraştırdık orada da. İşte camı taktı, ayarlaması, osu busu. Memnunuz, güzel oldu. Diğer gözüne de çok benziyor. Ben o açıdan da sevdim. Sen aynısı olmasa mı diyordun da.
Yani cam değiştirmediğimiz için mecbur aynısından almamız gerekti.
Evet. Bence güzel. Ben yakıştırıyorum Alper'e bu gözlüğü.
Evet, şimdi havuza gidiyoruz.
Evet, şimdi havuza gideceğiz. Sonra yemek falan fıstık. Hazırlanalım gidelim. Gloss'umu da sürdüm. Eve gelir gelmez çok beğendim. İstediğim gibi. Zaten Songül önermişti. Bunun kırmızı renkli olanları vardı. Benimki sarılı meyveli. Güzel. Biraz böyle yapışma yapıyor. Ama benim için parlaklığı güzel. Yağlı bir de besleyici falan fıstık bir şeyler. Öyle havuza gideceğiz. Şimdi Alper'i bekliyoruz. Hepimiz hazırız. Bir tek Alper'i bekliyoruz. Ben havuza girmeyeceğim için çok çabuk hazırlandım. O yüzden Alper'i bekliyoruz. Turuncu ve sarı şortlu bizimkiler. Birisi turuncu, birisi sarı şort. Aman konuşamadım bir daha.
-1'e bastı mı?
Böyle. Ha, ikisi birden gideriz.
Telefonu düşürecek.
Bizim havuzun hakkını şey veriyor, Çınar Ayaz veriyor. Biz pek gitmiyoruz. Videolarda da görmediniz zaten hiç gittiğimizi. Alper de gözlüğü çıkardı, lens taktı. Rahat etmek için.
Hı hı.
Gözlüksüz de böyle. <laughs> Optikte de göstermiştim gerçi, neyse. Kolluklarını giyiyor. Havuz için hazırlanıyor. Alper yardımcı oluyor.
Yarış.
Böyle oynuyorlar beraber. Kameramı ıslatmışsın. Temizsiniz artık. Ben de kitap okuyacağım. Kaan bana hediye kitap aldı.
Bayağı kalın. Kaan'ın hediyesi. Ben merak etmiştim. O da ben sana hediye alayım demişti. Onun hediyesi, buna başlayacağım bugün. Evde okuyacağım. Ağır bir kitap olduğu için yanımda götüremeyeceğim ama ilk başlıyorum burada bugün. Alperler oynarken ben de burada kitap okuyayım dedim. Öyle. Buradan Kaan'a tekrar teşekkür ediyorum. Ve eve geldik. Şimdi pizza hazırlayacağım. Lavaş pizza. Daha önce beraber hazırlamıştık. O yüzden yapılış aşamalarını göstermeyeceğim. Ben de hem yapıp hem çekmesi zor oluyor. Acıktım. 6.30 oldu saat. Sabah kahvaltısıyla duruyorum. Onu hazırlayalım. Piştikten sonra ya da pişmeden önce size gösteririm. Bu şekilde hızlı ve pratik oluyor. Ve pizzalarımız hazır. Şimdi iki tanesi de.
Ben senin arkanda çıkıyorum zaten.
Evet. <laughs> Her yerden çıkıyor çünkü.
Yüzüne krem süreceğim.
Tamam. Duştan çıktı. Şimdi iki tanesi de fırında, bir de patatesimiz var airfryer'da. Biraz soğan halkası, pizza, böyle bir gün, böyle bir yemek oldu bugün de. Bence güzel oldu. Ne düşünüyorsun?
Her zamanki gibi tadını biliyorsun.
Evet. Çok heyecanlıyım.
<laughs> Daha önce yemiştin biliyorsun. O yüzden mi heyecanlısın?
Ama evet, ama uzun zamandır yemiyorum.
Evet, hadi bakalım. Yemekten sonra da yorumunu alırım.
Evet. Reklamımı yapayım mı kendi kanalımı?
Yap.
Arkadaşlar bir de Çınar Ayaz Yaman kanalına abone olmayı unutmayın lütfen. Bay bay.
Onu ben eklerim buraya. Annemler bugün gidiyorlar.
Merhaba.
Var mı söylemek istediğim bir şeyler?
Var. Bugün gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Bir de annem şeyi unutmuş, anahtarı unutmuş. Onun için de heyecanlıyım. Acaba kapının üstünde mi? Nerede unuttuk diye heyecanlıyım. Bir de sizinle vedalaşacağım, ona üzülüyorum biraz.
Evet ama yine geleceksiniz. Değil mi?
Evet.
Okullar açılacak yakında. Gitmen gerekiyor artık biraz biraz. Öyle. Annem heyecanlanma artık, stresten mi anahtarın yerini bulamadı çantasında. O yüzden nerede bilmiyor. Bakalım. Umarım bulabilirler, yoksa çilingiri falan çağıracakmış. <laughs> Bu arada trenle gidiyorlar. Ankara'ya gidiyorlar. Ankara'dan gelmişlerdi. Bu şekilde Gebze'den binecekler. Şimdi Kısmet anneme kahvaltıya gidiyoruz. Onlar Gebze'deler. Oradan onları bırakıp sonra biz de döneceğiz. Bu şekilde. Ben de üzgünüm biraz. Alıştık. Alıştık yani.
Evet.
Ama yapacak bir şey yok. Yine uyandığı için birazcık şey.
Evet.
Geç yattık bir de. Dün akşam film gecesi yaptık. Geç yattık o yüzden birazcık. Ama film bitiremedik. Çınar Ayaz dayanamadı.
Bir sonraki gelişimizi izleyeceğiz.
Evet, yani bir saatten biraz az kaldı. 40 dakika falan büyük ihtimalle. Saatte biri geçiyordu. Dedik yatalım, erken kalkacağız. O yüzden yattık. Ne izliyorsunuz derseniz Shazam diye bir film var. Shazam 6 Güç ve Shazam bir şeydi.
Tanrıların Öfkesi.
Evet, diğeri de Shazam Tanrıların Öfkesi 2. İki filmden oluşuyor. Birini ondan önceki gün izlemiştik Çınar Ayaz'ın isteği üzerine. Güzel bir film. Belki size de tavsiye olur. Böyle eğlenceli.
Aileyle izlenebilecek bir film. Değil mi?
Evet.
Öyle, onu da önermiş olalım. Annem güzel sofra hazırlamış. Şimdi patates biber de kızarıyor. Ben de börek getirmiştim, tava böreği. O var. Böyle şimdi kahvaltımızı yapacağız. Buradayız. Var mı söyleyeceğim bir şey?
Yok. Yok. Bugün iyi işte.
<laughs> Bugün vedalaşıyoruz.
Çınayaz gidiyor.
Evet. Çınayaz'la sohbet ettik biraz sabah da.
Üzgün mü?
Biraz durgun da sabah şeyliğine verdim. Dün üzgündü akşam ama film falan izledik ya, iyi oldu.
Filmi de bitiremedik.
Evet, kalanını sonra geldiğimizde izleyeceğiz diye Çınayaz. <laughs> Filmi de önerdik, bakalım belki izlerler.
Kim? He. Tamam.
Annemin çiçekleri. Şu kaktüsü seviyorum. Bu da güzel. Bu var. Bunlar minik. Bir de bu şey güzel. Çiçeklik. Hepsini alıyor. Güzel bence.
Gidiyoruz.
Evet. Gidiyorlar. Valizleriyle birlikte sıraya girdiler.
İyi yolculuklar.
Allah'a emanet olun siz de.
Turuncu turuncu.
Var mı diyeceğim bir şey?
Yok, kanalıma abone olun. Çınar Ayaz Yaman diye bir kanal.
Tamam.
Öyle.
Annemleri uğurladık ve eve geldik. Ayrılık birazcık hüzünlü oluyor biliyorsunuz. Yolda o yüzden pek bir şey çekmedim. Şimdi evdeyiz. Artık kaldık baş başa. Bir daha ne zaman gelirler bilmiyorum. Ara tatilde gelmeyi planlıyorlar. O zaman da yine bol bol video çekeriz beraber. Yaptığımız etkinlikleri olsun, gezdiğimiz yerleri olsun. Bir dahakini gezi gibi planlıyoruz ama ne olur bilemiyorum. Havaya da bağlı tabii ki de. Umarım sizler için de keyifli geçmiştir. Severek izlemişsinizdir. Bizler için anı olarak kalıyor. Video çekmeyi seviyorum, o yüzden çekiyorum. Sizler için de umarım izlemesi keyifli oluyordur. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.